The thing that mankind needed most was survivors.
Are you okay?
I think I broke my glasses.
Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Birçoğunuz Squid Game izledi, fanı oldu. Birçoğunuz da bu ilgiden soğudu ve asla izlemeye bile yanaşmıyor. Ben Güney Kore sinemasını seven biri olarak bir tık da abartıldığını, Güney Kore yapımı görmüş masum köylü dünyaya bir tık yenilikler diyarı göstermiş olduklarını düşünüyorum sadece. Aslında Güney Kore sinemasında çok harika yapımlar var. Bu yapımlardan daha önceki videolarımda bahsettim. Bundan sonraki videomda daha da detaylı bahsedeceğim. Ama bu videoda Squid Game'e enerji olarak benzeyen birkaç tane diziden bahsedeceğim. Çünkü bu tip hayatta kalmaya benzer hikayeler, enerjiler, bu gerilimler benim de çok hoşuma gidiyor. Ve Squid Game'den keyif aldıysanız azıcık bile olsa bu dizilerden bazılarını da kesinlikle seveceksiniz. Lafı daha da uzatmadan videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce bize destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup bildirim zilini açmayı çok görmeyin dostlar. Ayrıca videoların devamının gelmesini istiyor ve daha da fazla destek olmak istiyorsanız katıl butonumuz da aktif. 2019 yapımı Curfew. Dizi dünyanın en hızlı, en öfkeli, en tehlikeli, yasa dışı sokak yarışlarına katılan sıradan insanların hikayelerini anlatıyor. Hayatlarını kontrol eden totaliter hükümetten özgürlüklerini almak amacıyla modifiye edilmiş ve silahlandırılmış araçlarıyla Londra'dan İskoçya'ya yapılan gece yarışlarına katılan insanları göreceğiz. Dizi bir nevi Hızlı ve Öfkeli serisinin dizisi niteliğinde. Ve sırada filmden uyarlama bir dizi var. 2017 yapımı The Mist. Kasabaya sanki başka bir dünyadan gelmiş izlenimi veren tuhaf bir sis tabakasının çökmesi üzerine korku ve panik içinde süpermarkete sığınan kasaba halkı arasında David Drayton ve küçük oğlu Billy de var. Koyu ve kalın sis tabakasının içinde esrarengiz bazı yaratıkların pusuya yatmışçasına gizlendiğini ilk fark eden David olmuştur. Bu dünyaya ait olmayan öldürücü, korkutucu yaratıklardır bunlar. Kurtuluş ise marketteki herkesin hep birlikte hareket etmesine bağlıdır. Ancak insan doğası hesaba katılınca hep birlikte hareket edebilmeleri mümkün müdür? Markete sığınan kasaba halkının korkuya kapılarak paniklemesi üzerine mantık devre dışı kalırken David kendisini en çok neyin korkuttuğunu merak etmeye başlamıştır. Sisin içinde pusuya yatmış canavarlar mı, yoksa marketin içindeki daha düne kadar arkadaşı, komşusu bildiği insanların sergilediği tutarsız davranışlar mı? Filmini izlerken de çok tilt olduğum bazı twistleri vardı. Dizi izlerken de bana hak vereceksiniz diye düşünüyorum.
Ve sırada 2014 yapımı Aftermath var. Postapokaliptik senaryoya sahip dizi, medeniyetin sona ermesinden sonra hayatta kalmaya çalışan 3 çocuklu bir çiftin üzerine odaklanmaktadır. Yaşanan büyük fırtınalar, meteor yağmurları, depremler ve sonrasında veba hastalığının baş göstermesiyle tetiklenen bir kıyamet sonrası medeniyet yok olmuştur. Doğaüstü yaratıkların da yer aldığı yeni dünyada Karen ve Joshua Kaplan çifti çocukları Dana, Brian ve Matt ile birlikte hayatta kalma mücadelesi vermektedir. Ve sırada 2020 yapımı The Head dizisi var. Kış, Güney Kutbu'na düştü. Winterers olarak bilinen küçük bir ekip, iklim değişikliğine karşı mücadelede çok önemli bir parçası olan yenilikçi araştırmalarına devam etmek için Polaris 6 Antarktik Araştırma İstasyonu'nda kalacak ve başlarına bakalım neler gelecek. Ve sırada 2021 yapımı ve hala devam eden Dr. Brain dizisi var. Dr. Brain, ailesi gizemli bir kazaya kurban gidince korkunç bir kişisel trajedi yaşayan parlak beyin bilimcisi Sevon'u konu alıyor. Olanları ortaya çıkarmak için umutsuzca çırpınırken ipuçları elde edebileceği anılarına erişmek amacıyla ölülerle beyin senkronizasyonları yaparak trajik gizemi çözmek için olağanüstü çaba harcıyor. Ve sırada 2016-2020 yılları arasında oynayan %3 dizisi var. Distopik gerilim dizisi olan %3, Brezilya menşeli bir yapım olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle bilim kurgu severlere hitap eden dizi, işlediği konu bakımından diğer dizi ve filmlere göre oldukça farklı ve orijinal Web isimli internet dizisinden yola çıkarak hazırlanan %3'te, gelecekte dünyanın keskin bir çizgiyle iki bölüme ayrılması konu ediliyor. Dizide dünya ikiye bölünmüş bir halde, dünyanın bir tarafı modern, zengin bir yaşam sürerken, diğer taraf ekonomik açıdan fazlasıyla yetersiz, sefalet ve yoksulluk içindedir. Yoksulluk içinde yaşayan kesim zorlu bir yaşam mücadelesi verirken, bir gün buradaki insanlara dünyanın daha iyi olan tarafına geçmek için bir şans verilir. Fakat rahat ve zengin yaşam vaat eden tarafa geçmek göründüğü kadar kolay değildir. Çünkü zengin tarafa geçmek için başvuran adayların yalnızca %3'ü sefaletten kurtulabilecektir. Fakir olan ve türlü hastalıkla sefaletle mücadele eden halkın hemen hemen hepsi bu %3'lük dilime girmek istemektedir. Yoğun talep sonucunda bir yarışma yapılmasına karar verilir. Bilgi, zeka, beceri ve yeteneklerine göre seçilecek olan bu insanları kıyasıya bir rekabet ve zorlu bir mücadele beklemektedir.
Ve benim izlerken gerçekten bazı sahnelerinde özellikle anime izliyormuş gibi hissettiğim Sweet Home dizisi var. Huyun'un ailesini korkunç bir kazada kaybetmesinin ardından yalnız kalan bir lise öğrencisi. Evini terk etmek zorunda kalan Huyun, canavarların insanlığı yok etmeye çalıştığı bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalır. Huyun, insan ırkından geriye kalanları kurtarmak için zamana karşı savaşmak zorunda kalır. Dizinin ilk sahnelerinde bir apartman dairesinde takılı kalan insanlar bir yaşam mücadelesi verecek gibi gelirken dizi anime tadında çok farklı diyarlara yol alıyor bir anda. Ve sırada 2020 yapımı The Good Detective dizisi var. Dizide hikaye Incheon adlı bir bölgede geçiyor. Burada bir takım suçlu işledikleri suçları örtbas etme konusunda uzmanlaşmışlardır. Buna bir son verip suçluları yakalamak için dedektif Kong Do-chang ile Oh Ji-hyuk zorlu bir mücadelenin içerisine gireceklerdir. Oh Ji-hyuk çok özel bir dedektiftir. 9 senedir teşkilat içerisinde görev yapmakta, ele aldığı davaları her yönüyle inceleyip çözme konusunda uzmandır. Çocukluğunda yaşadığı bazı travmatik olaylardan dolayı insanlara kendini kapatmıştır. Ayrıca amcasından kalan miras nedeniyle çok zengin biridir. Kang Do-chang ise 18 senedir polistir, büyük bir mesleki deneyime sahiptir. Incheon bölgesinde doğmuş ve burada büyümüştür. Bu nedenle bölgeyi ve insanları çok iyi tanımaktadır. Ve sırada 2018 yapımı Lawless Lawyer var. Bong Sang-pil, gangster avukatı olarak bilinir. Yumruğuyla ve kanunla savaşmasıyla bilinir. Cha Mon-suk, Jisong Belediye Başkanı Lee Young-soo'nun cinayetinin yeniden yargılanması için yargıç olarak atandığı haberini aldıktan sonra Sang-pil 18 yıl sonra ilk kez memleketine dönmeye karar verir. Bu arada Ha Jae-yi yanlış bir karar için bir yargıcı yumruklar. Hikayemiz böyle gelişir. Ve sırada 2018 yapımı ilginç bir dizi var. Pagan Peak. Alman-Avusturya sınırına yakın Alplerde dağ geçidine yerleştirilmiş bir ceset bulunduğunda soruşturma için iki dedektif gönderilir. Alman dedektif Eli için bu görev kariyerinin ilk gerçek mücadelesidir. Avusturyalı meslektaşı ise işindeki hevesini kaybetmiştir. Çok geçmeden pagan ayinlerini anımsatan, sembolik olarak yerleştirilmiş, kurbanlarla dolu daha fazla sayıda suç mahallini keşfederler. Her şey daha büyük ve uğursuz bir planın parçası gibi görünmektedir ve paranoyak bir katilin dünyası derinleşir.
Ve bu listede bana sorarsanız Squid Game'i en çok andıran Netflix dizisi Alice in Borderland. İşsiz bir genç olan Arisu zamanını bilgisayar oyunu oynayarak geçirir. Bir sabah uyandığında Tokyo'da hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını fark eder. Kendisini büyük bir oyunun içinde bulan Arisu ve arkadaşları hayatta kalmak için oyunu kurallarına göre oynamak zorundadır. Hayatı tehdit eden oyunlarda tek başına mücadele eden Usagi ile tanışan Arisu, bu yeni dünyanın sırrını çözmek için birlikte hareket etmeye karar verir. Aslında bu dizi de bayağı izlerken sanki anime izliyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Acaba listenin başlığını anime gibi olan diziler mi yapsaydım?